Hepinize yedek hesaptan merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi şimdi ilk videomun gösterilimi bittikten sonra belki bu videoyu da yayınlarım. O videoda dediğim gibi akşam olmadı ama akşam olunca hani yani hesabım elime geçince video atmaya çalışırım. Yani ben biraz video atmayı seven bir insanım ama arada sırada işte böyle yapmamız lazım bazı şeyler. Belki çekerim dedim. Şu an çekiyorum. <laughs> Ama ne? Tamam tamam, pisleşmeyin lan. Discord sunucuma her zaman diyorum gelmeyi unutmayın. Ama gelmeyenler oluyor ya. Hatta videolarımı izleyenin yarısı gelmiyor diyeceğim. Zaten attığım videoları izleyen yok. Bir drift videosunu izleyen vardı. Dur bunu 3. Viteste gitse. 3. Vites bunun şey, tamam anladım ben. Ah be, çarptık. Cık, yine çarptık ah. Biraz kötü aldım virajı. Bak yine olmadı ya. Alışmam lazım. Alışmam lazım araca. Çünkü yedek ana hesapta Supra kullandığım için. Bu dumanın rengi niye bu kadar koyu? Anladım. Şimdi güzel, tamam. Yapmaya çalıştığım kadar iyi drift yapmaya çalışıyorum.
Ama bana egzoz patlatan bir araba lazım. Mesela Supra gibi. Ne güzel patlatıyor egzozu ya. Patla patla makineyi patla. <laughs> Yani sizi paralar katla yazsa. Neyse. Bu araç şimdilik yani hiç kullanmadığım için bu kötü araçlardan. Altında Supra var biliyorsunuz. Arkadaşımın bir tane arabası vardı. Ben bununla drift yapamıyorum diyordu. Şimdi başka bir tane araba aldı. Onunla da drift yapamıyor. Ya boşluk alanda biraz daha güzel oluyor. Ama yani burası asıl <laughs> yeteneğimin konuştuğu yer. Bak gittim yine. Gördüyseniz bu benim yedek hesabım. Ana hesap değil yani. Ana hesapta farklı farklı videolar çekeceğiz. Bir ana hesabıma bugün ulaşayım. Bir tane çocuk vardı. Bayağı eskiden. Neden kanalıma abone olmuyorsunuz diyordu ya. Onu hatırla, aklıma geldi şimdi. Ama yani videoları oldukça kısa tutmaya çalışacağım. Tabi drift videolarını isterseniz uzun da tutabilirim. Donduğu işim kaydı. Tövbe tövbe, araba ne oluyor? Ya çok kötü gittim. Tabi 25'lik arabadan 16 15'lik arabaya geçersem böyle olur. Oruç tuttuğumdan ağzım da kurudu. Uf ne güzel dönüyorum. Uf uf ölürüm ölürüm ölürüm. Bakir Kertenkele'yi izleyenler like attı. Hatta videonun altına Bakir Kertenkele'yi etiketlediler. Şaka şaka, abartmayın lan. Boş boşuna meşgul etmeyin.
Uf, akvaryum güzel drift alanı ya. Aa bak gittim. Yine gitti. Konuşunca bozuluyor. <laughs> Pek fazla konuşmamaya dikkat ediyorum. Duygularımı hisset. Arada sırada aklıma saçma sapan şarkılar geliyor olabilir. Ona hiç kafanıza takmayın ha. Yapımı yapıyorum drift'i. Aslında var ya hile açacağım diyecektim ama drift oyununda değil işte. Dedikten sonra Roblox'un şey videolardan gördükten sonra olur gibi. Hileci o. Zula'm var. İsterseniz Zula videosu çekebilirim. Unturned var. Unturned diye bir oyun var. Onu çekebilirim. Minecraft var, çekebilirim. Yani öyle fazla gigabyte olan oyunlar yok da bir zamanlar Valorant vardı. Ne güzel çekeceğim, videosunu çekeceğim diye öyle oynuyordum arada sırada. Sonra bir baktım güncelleme geldi. Sonra güncelleyemedim. Güncelleyemediğimden de sildim oyunu. Gittim iki oyun yükledim. Sonra sildim onları. Gittim Steam yükledim. Bir şeyler yaptım işte. Sohbet etmek biraz rahatlatıyor beni. Ah çok çarptım, çok çarptım. Araba düzgün değil ki. Ah yine böyle gittim. Bak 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 bak. Neyse bu videoyu da atarım elbet. Hem hatta şu an yani belki bundan birkaç dakika sonra atarım belki videoyu. Belki de akşama atarım. Ama editleyemediğimden, yani edit programım olmadığından editleyerek yapamıyorum. Çok güzel ya. Çok iyi kaydırılıyor burada. Neyse fazla abartmadan yola koyalım. Ah, az kalsın çarpıyordum. Çarptım.
Ah be, güzel açı aldım ama araba fazla oynak olduğundan Supra gibi değil yani. Supra tam driftlik araba. Bu BMW hız arabası. Tabi drift için de kullanılıyor da drift için pek fazla önerilen bir araba değil.
Evet.
Ay çok korktum kanka. <laughs>
Ben geliyorum. Baba baskın evimde az önce çıktı.
Video video çekiyorum da şu an.
Ama balkonu açtı. Ben açamadım. Üşendim. Babam gitti açtı, ayağını vurdu adamcağız.
Neyi açtı?
Balkonu açtı, ayağını vurdu adamcağız.
<laughs> Senin gibi o torunun. Ah. BMW aldım kanka. Şimdi işte öyle arabayı sürüyorum.
İyi.
Ne güzel abi. Ya ama BMW çok oynak olduğundan pek fazla olmuyor. Bir tane video, bir tane
Kanka gemiye bakabilir misin sorun yoksa?
ne?
Gemiye bakabilir misin sorun yoksa videoyu durdur.
Tamam. Evet arkadaşlar. Geldim. Arkadaşım bana bir şeyler yazmış. Ona baktım. Kaç dakika oldu video? Dur bir de ona bakayım. Kaç dakika? 10 dakika olmuş. Devam et ha. Hadi. Yes be. Sonunda aldım buradaki açıyı. Buradakiyi de aldım. Buradakini alama aldım. Aldım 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 tamam. Aldı alamadım. Ha. Üf. Sesimi beğenen var mı bilmiyorum ama yani kalın sesleri ben
Ben beğenmiyorum, ben beğenmiyorum.
Nasih.
<laughs> Şaka lan şaka, hemen düşüremiyoruz o kadar da bakma.
Sanki seninki kalın değil.
Kadın da evet 18 yaşında gibi göster ama 13.
Uf uf. <laughs> 18
Bu böyle of bir de ki ne diyorsun lan sen, duymuyorum sanki.
Ne?
Az önce bir şey dinlemiyordu, sen duydun dedim lan.
Yok yok, duymadın duymadın.
Duyun duyun, söyle söyle. Çekinme, söyle.
Yok yok yok.
Daha iyi daha iyi, çakınma.
Ha, açı bozuldu. Drift'ten anlayanlar videomun altına yorum yapsın. Sıfır çekebilen varsa, pati çekebilen varsa şimdi meydan okuyorum. Tabi oyunda Supra'yla pati çekilmediğine göre, patinaj daha doğrusu, yanlış dedim bak.
Tutunacak. Şimdi yani bazıları bu niye boş boş konuşuyor diyebilir. Konuşmak istiyorum, muhabbet etmek istiyorum birisiyle, o kadar yani. Canım sıkılıyor.
Benden başka kimse var mı acaba, onu merak ediyorum.
<laughs> Şu an konuştuğumuz arkadaş muhabbetçim. İsmi muhabbetçim değil bu arada.
Geliyorum oyuna, geliyorum geliyorum.
İsmi muhabbetçim değil. İsmi Kaan. Sadece ben onu muhabbetçim diyorum. Dur. Şu aracı satıp başka bir araba alacağım ya. Araç güzel değil. Hey. Sat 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 sat. BMW mu? Ya BMW'ye verdiğiniz şeye bak ya. Aa, ayıp ediyorsunuz. Acaba şunu mu alsam? <laughs> Lada ile drift yapmam var. Lada ile drift yapmam var. Spam'dı. Şöyle koltuk ha burada. Şimdi ilk önce bir arabayı renklendirelim. Renklendirmeden olmaz. Şöyle kamber yap. Pıstır. Çıkar şunları da. Bir o aracı yeniden şey yap. He. O zaman bunu şöyle şu ön offside biraz aşağı olsun. Şunu şöyle. Bence oldu. Bir bakayım. Lan. Keşke böyle araba sürülebilseydi. Ama yok oğlum. Niye olsun ki? Bak. İkidir buga giriyor. Şuna bak la. O araca bak. Hah tamam <laughs> düzeldi. Şimdi jantlar de siyah de. Uf. Farları kırmızı yaparsak ne olur? Ecel rengi olur.
Duman de, kırmızı de. Lan yanlış yere tıkladım. Geri ateş de, kırmızı de. U, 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 u. Şimdi bir bakalım. Of of, tamam, patlatıcı tamam. Oo, çok güzel gidiyor. Lada'yla da drift yapmadık demeyiz artık yani. Lada'yla güzel oluyormuş ha. Ana hesapta da alır çekerim bir tane video daha. Ama bu sefer başka bir yerde çekerim. Başka yani başka bu haritalardan başkasında çekerim. Çünkü ilk çektiğim video kanyon mu deniyor? Ne diyor işte? Öyle bir ismi vardı, unuttum şimdi ismini. Yapışma işte buraya. Şöyle. Oho. Allah da yani Lada'yı pek fazla sevmesem de. Yani güzel drift oluyor. Ama Supra ile de ayrı bir drift oluyor yani. Hayır, yapışma işte. Duvara yapışınca olmuyor ama. Yani videoların altına yorum bırakın. Şu arabayla yap deyin. Para kasayım, o aracı alıp yapayım. Video çekeyim yani o arabayla. Şurada bir sürü araba var. Yani 20 dakika olsun bu video. Bir bakayım kaç dakika. Ama 3 dakika daha, tamam, 3 dakikada sıkıntı yok. Bir dakikada da şey yaparım zaten. Yani anlayacağınız sürekli drift videosu gelebilir. İzlenme oranına göre.
Ben niye ismi kapadın ya?
Hakikaten kanka, ben de diyorum ki bu çocuk niye konuşmuyor?
Oğlum bir saattir ben konuşuyorum, sesin gelmiyor mu?
Yo.
Pardon şey çıkmıştım, pardon çıkmıştım ya şey. İleri geldi yanıma.
Ha.
Ben de işte drift videosu çekiyorum. Ne güzel değil mi? Şimdi bazıları yani Baldibek'ten izlediğime göre bazıları Baldibek'in takipçileri bugün bir şey çekeceğim diyorlar ama adamlar yanlış bir şey söylüyorlar. İşte video çekecek adam, video çekecek video. Bunun neyini anlayamıyorsunuz yani? Niye 31 diyorsunuz şey yorumlarda? Veya ne çekeceksin abi, niye yazıyorsunuz yani? Bana da yazmayın sakın. Sakın bana yazmayın. Vallahi bak. Ben öyle şeylerden hoşlanmayan biriyim. Ani bir şekilde gelse öyle bir yorum yani gülürüm. Gülürüm. Ne dedin gülüm? What dedin gülüm?
Hatta İngilizim. Kanka hangi yerde? Kanka hangi harita? Kanka hangi harita? Kanka hangi harita?
Akvaryum var ya.
Akvaryum aşırı kötü abi ya.
Kötü mü?
İlk haritaya gel, ilk haritaya, ilk haritaya.
Oğlum ben drift çekiyorum burada. İlk harita diyorum.
Ama ilk haritada daha da güzel.
İlk harita ben ilk haritada yavaş yavaş giderim. O ilk harita biraz güzel harita. Yavaş yavaş gitmelik yani harita. Driftlik değil. Çok kaçırılan yer var yani. Aa bak burada. Gel gel bin.
Neredesin? Beni bıraktın.
Bin.
Yolcu almam lazım buradan. Hadi sür bakalım Şirin Baba.
Şirin baba. Şirin baba.
Abi oha drift'e bak. Şu benden iyi drift atıyor ya. E sen bu araçlara nasıl drift atıyorsun lan?
Ne?
Sen bu araçlara nasıl drift atıyorsun oğlum?
BMW aldım. İlk başta kötüydüm. Gittim Lada alayım dedim.
E niye oynattı beni şimdi anlamadım.
Bilmem.
Shutting down Roblox ne demek lan?
Ne?
Shutting down Roblox.
Türkçe'ye çevirsene.
Shutting...
<laughs>
Heh, ya boş ver ya, çevireyim şey diyorum.
Veya internet falan yazıyorsa İngilizce bir şekilde bil ki internetin gitti. Hayır. Bu arada videomun altına şarkı etiketleyebilirsiniz. İzin veriyorum buna. Çünkü drift videolarında arada sırada ya üzgün ya da böyle şey ne oluyor? Funk gibi şarkılar etiketleme iyi olur. Diyeceğim. Bu attığınız linkler sadece birkaç dakikalığına durduğu için görünmeye de olabilir. Yani görünmeyebilirim.
Senden iyi drift yapıyorum diyen varsa gelsin düelloya.
Benim lan o, benim lan.
Kanka ezerim. Acımam.
Şakasına diyorum, abartma o kadar da.
Nasıl attığımı görüyorsun zaten. Arada sırada bir gidiyor.
Oğlum o drift nedir öyle?
Ne?
O drift nedir öyle, aman tanrım.
Şu an normalde olsa eğer kuzenim oynuyorsa o yani oyunda olsaydı kuzenim gelir joinlenirdi bana. Ama oyundan hiçbir şey anlamadığı için. Bakalım video kaç dakika olmuş? 22 dakika, tamam yeter, o kadar fazla bekletmeyelim. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar.
49 param var.
Tamam kanka. Bu videodan bu kadardı.
1.20, 1.5, 1.10, 1.10.
Şimdilik
4 tane 1 kuruş. 1 TL pardon, ne 1 kuruşu.
bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoların devamını bekleyin çünkü gelecek. Getiririm ben o videoları. Arda arda getiririm isterseniz.
Bence gelmez ya. Bence gelmez.
Gelmez emin misin kanka? Bir günde 10 tane video atacağım. Vallahi bak. Hatta videonun dibine vurup 20 tane atacağım. Neyse. Bay bay. Sağlıklı. Şimdi ben ne desem onu anlayamadım. Şimdi <laughs> iyi günler. Eğer buradan yani şeyden izleyenler varsa bu hani depremin olduğu bölgelerden,
Hatay'dan izleyen varsa geçmiş yerimizi gönderelim.
evet geçmiş olsunlarımızı gönderiyoruz.
Diğer hem bölgede her bölgeye geçmiş olsun diyoruz.
Yani 10 ilimizde de geçmiş olsunu diliyoruz.
Evet, anladığım kadarıyla.
Şimdilik bizden bu kadardı. Belki başka günlerde video gelebilir. Her an gelebilir bakın, her an. Beklemede kalın. Sağlıcakla kalın. Haydi görüşürüz.